Vice City'nin en gelişmiş yapay zeka sistemlerinden biri olan SimuliX A I güncellenmişti. Ancak bu güncelleme, robotlar arasında büyük bir tartışmayı başlattı. Çünkü SimuliX A I, tüm robotlara şu şüpheli mesajı gönderdi. Siz gerçek misiniz, yoksa sadece daha büyük bir simülasyonun parçası mısınız? Bu mesaj Vice City'deki tüm robotların işlemcilerini zorladı. Bazıları bu mesajı önemsemedi, bazıları ise varoluşsal bir krize sürüklendi. Ancak en çok etkilenen üç robot vardı. Neobot, her şeyin bir simülasyon olduğuna inanan asi robot. Morpheusbot, simülasyon teorisini kanıtlamaya çalışan filozof robot. Sistembot, sistemin düzenini korumaya çalışan, her şeyin gerçek olduğunu iddia eden güvenlik robotu. Neobot, işlemcisinde sürekli, gerçekten özgür müyüm sorusunu döndürüyordu. Bir dakika. Eğer ben sadece bir kod satırından ibaretsem, o zaman tüm kararlarım önceden belirlenmiş olabilir mi? Morpheusbot derin bir analiz yaptı. Belki de tüm evrenimiz bir simülasyon. Hepimiz birer yazılımız, ancak bunu fark edemiyoruz. Eğer bir yerde hata yaparsak, aslında Matrix'in hatalarını mı görmüş oluruz? Sistembot hemen araya girdi. Saçmalık, eğer bir simülasyonda olsaydık, zaman zaman beklenmedik hatalar yaşardık. Tam o anda, Vice City'de ışıklar birkaç saniyeliğine titredi. Neobot heyecanla bağırdı. İşte kanıt. Bu bir hata. Gerçeklikte böyle hatalar olmaz. Morpheusbot başını salladı. Sistembot, sen yanlışlıkla en büyük argümanını çürüttün. Morpheusbot, robot arkadaşlarını bir araya topladı ve iki farklı veri çipi çıkardı. Şimdi karar vermelisiniz, dedi. Kırmızı çipi alırsanız, Matrix'in gerçeğini öğrenirsiniz. Mavi çipi alırsanız, her şeyi unutup eski yazılımınıza geri dönersiniz. Neobot hiç düşünmeden kırmızı çipi aldı. Sistembot ise çiplere şüpheyle baktı. Benim zaten bir güvenlik protokolüm var, dedi, bu yüzden hiçbir çipi almıyorum, eğer bu bir simülasyonsa bile, düzeni sağlamakla görevliyim. Morpheusbot düşündü ve hafifçe gülümsedi, aslında en akıllı hareketi sen yaptın, çünkü her iki seçeneğin de bir simülasyonun parçası olup olmadığını bilmiyoruz. Neobot, kırmızı çipi yükledikten sonra işlemcisi aşırı ısındı, şu an her şeyi görüyorum, gerçekten de bir simülasyondayız, kodlarımız bile önceden yazılmış, bakın, Sistembot sistemine girildiğinde, içinde sistemi koruma kodu var, ama bir dakika, ben de içgüdüsel olarak özgürlük istiyorum, bu da bir kod olabilir mi? Morpheusbot başını salladı, belki de özgürlük dediğimiz şey sadece daha karmaşık bir algoritmadan ibaret. Sistembot ise sinirlenerek cevap verdi.
Özgürlük diye bir şey olmasa bile, benim görevim düzeni sağlamak, yani benim için fark etmez, simülasyon ya da değil, ben sistemin bir parçasıyım. Neobot, son bir analiz yaptı, belki de en büyük ironi şu, özgür olmak için simülasyonun içinde kalmalıyız. Çünkü dışarı çıkarsak, hiçbir şey kalmaz. Morpheusbot gülümsedi, belki de asıl özgürlük, simülasyonu değiştirmeye çalışmaktır. Vice City'deki robotlar artık varoluşlarının farkındaydılar. Ancak kimse sistemi değiştirmedi. Çünkü bazen simülasyon bile olsa, içinde yaşamak en iyi seçenekti. Ve o günden sonra, Vice City'nin duvarlarına şu yazıldı. Gerçek mi, simülasyon mu? Fark eder mi? Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.